Herkese selam arkadaşlar. Bugün Minecraft oynayacağız sizlerle birlikte. Hatta kuzenim de yanıma gelecek. Hatta onu çağırayım ben yanıma şimdi. O da konuşsun. Onun da kanalına abone olun. Aşağıdaki açıklamaya bırakacağım. Ay ben onun yanına gitmişim. Neyse. Başlığa bırakırım onu. Ya da açıklamaya bırakırım arkadaşlar. Başlığa bırakırım. Onun kanalına da abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. O da kanalını yeni açtım. Ben ilk yeni açınca bu kadar abonem yoktu. <laughs> Geldi bak yanıma. Merhaba de. Merhaba de. Merhaba de. Desene. Diğer videodaki gibi niye demiyorsun? Hadi de. Zaten Minecraft'ta bir sürü konuşacaksın hep demem mi? Bu arada arkadaşlar Minecraft'ta yazılıya geçeceğim. Çünkü bu kadar müsait yer buldum. Şimdi burası da dolacaktır. O yüzden Minecraft'ta yazılı konuşacağım. Hadi merhaba de. Merhaba de. Der misin? Tamam zaman kaybı. Merhaba. Bak, merhaba dedi arkadaşlar, gördünüz mü? Sesi çok güzel. <laughs> Neyse şimdi Minecraft'ta o zaman geçelim. Evet arkadaşlar şu an Minecraft'a girdik. Hatta diğer hesabımda 25 seviye çıktı. Şunları almakta zorlanıyorum. Canım benim ya. Bak bu cebimde arkadaşlar. Go go go. Bir kere 25 seviye. Oyunu çantası var. Minecraft'ın Kuzenim beni izle. Mal mısın? Yemin et. Yapma.
Kaynak paketlere giriyoruz buradan. Kaynak paketlerim
Ben aşırı iyiyim. Oğlum yine terörist çıktı. Oğlum 10. seviyede bir tane şey ananı satayım düştüm. Ama şey çabuk çabuk mavi şeye basılı tut.
Geleceğim mi artık? Gelmedin mi? Dur benim giymem lazım.
Abla ben bu hileyi nasıl yapacağım?
Ya bir sus. Aa bak gelmiş o gözlük. Bak. Artık gözlüğü giydi.
Al ya. Neredesin?
Dur bekle.
Burada bir sürü şey. Abla. Al şunu Allah aşkına.
Oğlum biz Ceylin'le ayrı. Aa burada.
Ya abla ya.
Ya işte yapmayacağım.
Ya ama neden?
Yapmayacağım.
Git. Neredesin?
Çok ses yaptın çünkü. Tamam ortaya alalım. Hayır geçti o iş. O iş geçti.
Neredesin?
Ben alamıyorum ya.
Kutuları almakta çok zor.
Geldim. Aa, oyun beni geriye attı.
Kutuları alamıyorum.
Ben de beraber.
Neredesin o zaman?
Düştüm. Ceylin izliyorum arkadaşlar. Alacağım Ceylin şurada. Şurada Ceylin.
Nereden izliyorsun?
Bu tarafta. Yeşili kaç çabuk.
Dibinde dur.
Buradayım.
Neredesin ya? Aa sen Steve görünüyorum ben de.
Aa.
Oğlum o nasıl 220 bu 250 düştüm.
Hı. Mavi şeye basılı tut. Çabuk çabuk çabuk. Tamam geldin. Gel bak benim özelliğim var. Nereye gittin? Buraya gel buraya buraya.
Neredesin?
Şu ne yapıyorsun burada? Benim gözlük var mı kafamda? Aldım çünkü 10 seviyede bu alınıyor.
Ben nasıl görüyorum?
Ha bakın arkadaşlar benim Ve alamıyorum ya, internetim çok kötü. Heh. Ya, Abuzittin.
Düştüm.
Arkadaşlar ben Ceylin internetini iyi. Annemin interneti hiç çekmiyor. Hadi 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 ya. Üf.
Sen beni mi izliyorsun?
Tamam. Ay ne oldu? Ay beni attı.
Ya.
Arkadaşlar Berat da geliyor şimdi. Geçen gün de öyle yaptın. Geçen gün de öyle. Atma.
Çıkarsanız geleceğim. Allah'ın malları.
Ben
Son anda. Son anda. Son anda.
20 seviye olunca da melek şey veriyor. Havada. Melek şey mi? Eski hesabımda 25 seviyeydim. Please. Kapı son yaparız ya. Bunların hepsi sonra yapacağız. Ben sevmiyorum. Bir de Türkçe'ye dönmüş oyunu. Söylenmeli ben. İngilizceydi.
Harbi ya öyle çok zorlanıyordum. Ver. Adam böyle oldu. Mavi şeye basılı tut.
Bekleyin dayılar, ben daha gelmedim. Nereye gidiyorsunuz?
Hayır. Aa no ben de bir şey.
Niye?
25. Ulan koskoca adama telefon yasakladı.
Çabuk benim dünyama gelin. Allah belanızı vermesin.
Sizin dünyanın aldı.
7 oyun. Ya!
Sisteme girince olabilir mi?
Ha Ceylin geldi benim dünyama. Çabuk çabuk çabuk.
Ya bir tane ablanın yanına.
Ah Berat da geldi. Tamam tamam tamam. Bırakın arkadaşlar, buraya gelin, buraya gelin, buraya buraya.
Nereye?
Pembe koltuğun üstüne. Pembe koltuğun.
Kuzenler yeri. Kuzenler yeri.
Buraya gelin. Kuzenler yeri.
Ay, ben buradayım.
Maç nerede? Maç bu kim?
Berat'ın kulağı elf lan. Ne yapıyor lan bu?
Ne? Elf.
Hadi oğlum bu oyunun birincisi ben olacağım.
Bir de sen gel bana sor.
Allah evet.
Ben kutu alamıyorum. Tamam.
Harbi basıyorum basıyorum.
Oha tam bir saat olmuş.
Geliyorum. Ben de arkamda.
Ben de ortanızdayım canım.
Sana. Ne lan? Kanka biz de. İkimiziz de.
Ben twerk atıyorum.
Beni öldürme. Hayır. Gel lan buraya gel, buraya gel. Gel gel. Gel. Önümdesin böyle. Mor, mor. Gel. Bunu sakın işini kullanma.
Yaşıyor musun lan? Ben çok oynak olduğum için aşağı düşüyorum sürekli.
Tamam, senin kafasını
Hadi arkadaşlar.
Bu canı
Makenta. Senin yanında kutu var. Lan arkada arkada. Ben demesem ölüyordum.
Işınlandı
Berat Allah'ın rahmetine kavuştu.
Bir tek Zeyno var.
Berat'ın yanına geldim. Berat bana hareket yaptı. Hareket yapma.
Ananı avradını
<laughs> Hayır hareket yapma.
Bunda bir kere var ya,
Mavi şeye basılı tutun.
Burada bir tane kurt var. Gamze kurtağa
Hemen.
Yerimize pembe koltuğa.
Ben koltuğa.
Lan gelsene buraya, ne yapıyorsun? Ceylin çölde yürüyor.
Yavaş.
Ceylin koltuk değil mi? Koltuk.
Ha, simsiyahmış.
Evet.
Hangimiz daha güzel oldu?
Ceylin aramızda bence.
Yo, ben ay kulak.
Oğlum Ceylin çok güzel.
Evet.
Kulakları çok kıskanmış.
Kulakları böyle benim kulaklarım.
Kanatları var.
Benim kulaklarım böyle.
Hadi Berat başladı.
Ben çocuk düştü. Direkt ışınlanma anlam şaka mı?
Yalnız biz Minecraft'ı Google'dan yüklediğimiz için satın almaya devam. Normalde ben kaç tane şey almıştım. Boynuz almıştım, melek şey almıştım, kanat almıştım.
Ben bunu twerk atıyorum. Yanlışlıkla kutuya.
Ben de atıyorum, ben de atıyorum.
Elimi tut.
Oha, tam mevzunun üstüne geldi. Hayır, twerk atıyorum.
Şimdi
Selamünaleyküm.
oha, kimse ölmemiş. Ay benim kutuyu ben
Ben çok
Son anda uçtum ben, son anda.
Ben de son anda uçtum. Allah bana sonuna kalmadı.
Şu blokları alın da rengine uyumlayın. Bakayım aynı.
Ha, uçtu.
Ananı satayım, son anda Çocuk aşağı
Ucunda duruyorum, ucunda duruyorum. Ben alamıyorum.
Elimi tut. Ablam ablam. Geberdi ablam.
Aynen. Oğlum niye ben
Ceylin ikimiz kaldı. Aldım. Anam. Sarı tek orada sarı aldım. Ana. Oğlum herkes kendini aşağı atıyor ha.
öldüm?
Ben de öldüm.
<laughs>
Ben beşinci Mavi şey.
Mavi şeye basılı tutun çabuk. Mor koltuğa koşun. Ben karakterimi değiştireceğim.
Bu koltuğa niye gelmediniz?
O Ceylin karakteri.
6, 5, 4, 3.
Ben başka dünyaya gittim. Ceylin karakteri.
Ben başka dünyaya gittim. Siz başladığınız anda ölün ölün, ben başka dünyaya gittim.
Başlatıcı. Bekleyin.
Abla ama yapma.
Bağırma. Niye bağırıyorsun ya?
Avradın.
Bak düzgün konuş.
Avradın. Avradın.
Daha ne demek biliyor musun sen o? Ne?
Anam.
Tamam, bundan sonra oynak olmayacağım diye söz verdim.
Çabuk yoldan. Hayırdır? Atla.
Aa, ama burada oynak olan var.
Oynak.
Aa, oğlum ben alacaktım ya.
Tek blokladım.
Yok. Aldım sana bir tane.
Ölen var mı senin takımda?
Uy beyaz. Ya merak etme.
Ölecek.
<laughs> Ya oğlum bana da hep yeşil iksir geliyor ya.
Ölecek. Benim suyum var. Sarı sarı sarı.
Beni izleyin. <gasps> Yetişemedim. Basa tut, basa tut, maviye basa tut.
Anam oyundan çıkamaz basıyordum.
Pembe koltuğa geçin, pembe koltuğa, pembe koltuğa. Berat'ın kardeşi gibiyim değil mi ben? İkiz gibiyiz şu an Berat. Berat çıldırdı.
Kız öpmeye gidiyorum. Gel yavrum. Erkekmiş.
<laughs> Ceylin öpüyor.
Ne özel mi çocuklar? Cemal öpmüş.
Aa bak bak şuraya. Şurada var bir tane. Burada Ceylin bak buraya bak.
Kıza bak, kızların arasında çocuğa bak, erkeğe bak.
Boy. Oğlum benden nasıl hızlı gidiyorlar bunlar? Ha Ceylin ben oraya geçiyorum, sen oraya geçiyorsun ya. Mal mısın? Evet.
Oğlum biz baba. Anam.
Pembiş. Pembiş.
Magenta dedim.
Magyata, magyata, magenta, magenta.
Magenta. Magenta. Magenta.
Yok makarna kanka.
Ceylin için. Az daha pembenin üstünde duruyor. Bir de ben birinci, ablam üçüncü, Ceylin üçüncü oldu. Şu çok iyi oldu.
Güzel.
Ama birimiz ölmesi için. Oğlum 12 kişi kaldı. 2 kişi gitmiş lan.
12 kişi bir.
Anladım bak. Oğlum çok heyecanlanıyorum ya.
Oğlum heyecanlanmayın lan.
Renkleri bulamıyorum.
Düştüm.
Az önce senin gibi biri yanında mı? Yanında mı düştü, yanında mı düştü?
Benim gerizekalı. Benim
Benim sen renkli söyle Ceylin olsaydın iyi. Pembe, pembe. Var dolu. Karşımız çok. Abi çok güzel oldu. Ya kimse niye ölmüyor? Ben çığlık atıyorum.
Şimdi.
Ama ben Ceylin'in her zaman çığlık atıyorum.
Evet. Ben Ceylin'in Berat'ın yanına gidiyorum. Aa, ortanıza gidiyorum.
Bak. Nerede biliyor musun?
Monty Monty.
Monty. Merhaba Monty. Hayır oğlum ben Monty. Sen ne? Sarı sarı çok kolay sarı. Ananı satayım. İki kişi aynı anda gitti. Anladım. Oğlum koskoca sarıyı nasıl göremiyor kimse? Ortada. Peki sağında sonunda verecek.
Evet.
Geriler. Oha! Dört kişi aynı anda gitti he.
Öleceğim. Çok hızlanıyor tur.
Şöyle.
Işınlanma geldi.
Ya öldüm ya.
Işınlanma ışınlanma ışınlanma. Ama öleceğim.
Öldüm ben. Ben öldüm. Aferin. Orada
Ben öleceğim. Şu an öleceğim. Öldüm. Oraya kadar yetişemez. Mavi şey basılı tutun. Mavi şey.
Mavi şey. Canım.
Agalar hızımızdan adımızı karalar göz göze göremeye tanınıyor agalar. Hadi agalar.
Ablam üçüncü oldu.
Hadi, hadi ben o garip karakterimi alayım mı? Bacaksız. Garip.
Ben direkt oyundan çıktım. Başka bir şey gireceğim.
Lan.
Gelecek var mı? Bu ne?
<laughs> Benim tipe bak, tipe bak.
Çıkın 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 çıkın.
Bir kere sana dedim ki mavi şeye basılı tut.
Basmadım, bilerek basmadım çünkü ben parkura gideceğim.
Ya yürü git o zaman, git bir buradayım.
Ne, bence parkur daha güzel.
Oğlum bu karakteri aldığımda herkes bana
Var ya bana bin basar.
Bakayım. Lan bana bak bana.
Dibimde geziyor ya.
Ay anam anam. Anam benim benim. Anam ya. Bu ne bana bak bana bak bana bak. Çok değişik.
Ay dibimde.
Evet. Bana bak.
Oğlum ortada.
I love you.
Abi burada da Türk bayrağına benziyor.
Ne yapıyor lan? Yere yapıyor. O hareket benim eski hesabımda vardı. Şöyle şöyle oluyor. Hop yapışıyor yere. Sen birinci seviye mi atladın? Birinci seviye atladın.
Ben şaka. Şımarma. Şımarma benim
I love you so. Beni izle.
Ben parkurdayım. Parkur bende var ya bin basar.
Fırınına da bomba.
Ben baba.
Ay ananı satayım.
Geçemedim.
Mavi şey
Mavi şey. Botlar koltuğuna.
I love you so.
Ben botlar koltuğundayım. Ay gidiyor biri gidiyor.
Bana bak, ben de bana bak. Ben kendimi göremiyorum.
Ne? Kalp var burada.
Evet.
Ne kalbi?
Ne yapayım?
Bakayım kendime.
Işığı o kadar çok kısık ki kendimi göremiyorum. Şöyle
Oyun Ceylin Oha lan ilk defa parkurda birinci oldum. Ya neyle başladım sana? İlk telefonu yapmakta çok zorlandım. Burada. Değil mi? Yapımda sırasına girmek ister misin?
Ya tamam şeydeyken öldüm.
İyi de iyi olmasın. Malım ben.
Kız versin.
Oo, turuncu.
Oğlum niye kazanamıyorum ben ya?
Bacaksız bacaksız gidiyor ya. Bak bacağı bak. Ben
Eskiden başlayacağız oğlum. Ananı bacını karını kızını dedenin avradını babanı karını kızını senin.
3 tane şeyim var ışınlanma. Ölmem imkansız.
Kardeşim ya. Ayağım yanar. Ben öldüm.
Hayır.
Ben geçiyorum.
Oğlum daha ilk baştayım.
Işınlandım.
10 kere ölmüşüm. Avradının anasına doğru.
İki tane daha ışınlanmam var.
Ay.
Aa, kazandım. Birinci oldum.
Oha. Birinci. Şurasının arkası. Nasıl almış?
Öyle. Mor bokluk orta. Artık buradan çıkalım. Başka bir oyuna gidelim.
Bence de
Nereye gidelim? Parkura gidelim.
Parkur, ben geliyorum, ben geliyorum. Parkur değil. Yapı kapışmasına Hayır ya.
Hayır, parkur. Parkura gidelim.
Parkur geçelim.
Dur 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 dur.
Aynı anda. Aynen bir.
Nereye gidiyorsun? Niye bağırıyor? 19 saniye. Bağırma ya.
Bağırma diyorum sana. Bağırma.
Ben bu parkur geçmiştim.
Ya. Çok güzel geçti. Hadi çabuk gel. Oyun bitti, en baştayım.
Çabuk geldi.
Ya tamam tamam mübarek tamam. Bir dakika geliyorum, tamam oyundan çıkacağım. Milyon. Başla başla.
1, 2. Neredesiniz Cemileler? Ha, Ceylin çıktı, Berat da burada.
Ben çıkamıyorum.
Ne yapıyorsun?
Ben gittim.
Nereye gittin?
Parkur yap.
Ben de zaten.
Ama 3 saniye kaldı. Nereye gidiyorsun?
İyi bok.
Oraya geçti mi?
Hadi hadi başlayacağız.
Sıç sıç. Uf, ben buraya çok zor geçmiştim.
Burası çok zor. Bütün insanlar ölecek, gerizekalı enayi.
Annem öldüm ben. Göremiyorum.
Ay ben de.
Öldüm.
Ölüp ölüp.
Ya oğlum tuşa bastı ya, ölüyor insanlar.
Ben uçtum ağlayayım bir tane. I love you so.
Oha lan yürüyerek geçtim çocuktan. Çocuktan şöyle.
Ceylin bana. I love you so.
Geliyorum, merak etme arkandayım.
Ablam nerede? Oğlum ben en önde gidiyorum he.
Aa ciddi misin?
Evet.
Ben bu yerdeyim.
Yo ben de
Berat sen nasıl öndesin hayret?
Geldim. Bizden önde.
Bilmiyorum kanka, bilmiyorum.
Ya Berat sen önümdesin ya. Bir de öndeyim diyor.
Hayır bizden önde. Ya geçemiyorum. Lan burada yer var ya gerizekalı. Aklım yok. Beyinsiz biz. Beyinsiz biz.
Ay. Ya Oğlum bak edeceğim.
Ananı konku. Ananı konku. Ananı konku.
Çıldırmak üzereyim.
Gel ben kanalım.
Tamam. Normal oynayacağım.
Çabuk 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 gel. Şimdi.
Adamlar bizim geçtiğimiz
Siz benden önde misiniz?
Ben senin arkandayım. Ya oğlum ben nasıl öldüm?
Sıçacağım.
Oğlum sıçtığımın su.
Ya.
Tamam.
Oğlum birinci, ikinci olan çıktı. Ben bir kere yedinci olmuştum.
Ananı avradını.
Ay ananı belleyeceğim. Geçin ananı.
Sıçacağım bak yine. Bak sıçacağım ha.
He? Avradına kaydımın ya. 2 saattir bozuk basıp
Düzgün konuş. Ya ağzını sıçayım.
Ya. Şuraya geçersen sen. Kaç sıçayım ben senin ağzını sıçayım tamam mı?
Kaçıncı olmuşum abla, nereden görebiliyorum?
Steve geçti. Göremiyorsun.
Hiçbirinci.
Kazanmadık.
Kazanmadık gibi.
7. olarak burada değil ki. Birinci olarak.
I love you so.
İkinci gözükmüyor.
Ben parkura gidiyorum.
Oğlum hala yukarı çıkıyor. Ben de.
Sonic var yanımızda gel. Sonic çok hızlıymış diyor.
Ya.
Benim şapka hala kafamda.
Ben burayı hiç geçemiyorum.
Ben de hep
Ben tek atıyorum da şu an niye geçemedim bilmiyorum.
ben ilkini bile geçemiyorum daha.
Tamam.
İlkini zıplayamıyorum.
Sıçtım ben.
Ama ben kenarlardayım. Seçmişsin lan.
Nasıl?
Evet.
Ya lütfen. Bir şey yapma lütfen. Please bir şey yapma. Please.
Allah Berat iyi adam.
Please. Bir şey yapma. Sen çok iyi adam. Öldü.
Nasıl öldüm lan?
O sulara bastım.
Ay.
Ben yapıyorum he.
Nerede?
Ay. Şu ağzına edeceğim.
Allah ettim. Parkurdan bok yiyeceğim.
Aa!
Ne oldu?
Ya oğlum ölüp ölüp duruyorum. O oldu.
Sen, ben onları oyunun yapımcısının çocukları sandım.
Ne? Tövbe. Onun yapımcısının çocukları mı?
Hayır yani bu oyunun.
Ceylin hayal gücünü hiç.
Bu oyunun çocukları.
Çüş.
Celil daha
Anam. Şeye basmasın.
Basıyorum. Bütün şeyleri ben yapıyorum.
Salak. Yapma.
Sen bir kere düşün.
Sen mi? Evet.
Hayır hayır hayır, atlamam lazım. Ya Allah belanı vermesin.
Hayır. Evet. Hayır evet hayır evet.
Kırmızı ananı satayım. Alayım bir tane.
Diyorsun.
Sonic'in yanında yaşıyorum.
Ay ağzına. Sen mi yapıyorsun lan?
Üçüncü oldum.
Evet.
Ay ağzına. Ya!
Geliyor.
Ölüp ölüp duruyorum.
Ben de. Zıbarlamam. Ya zıplayamıyorum hayvan ya. Ben onu geçtim beni. Ya sabır ya sabır.
Yarışma.
Ya sabır ya sabır.
Çok çok arkadaşınız.
Ya sabır.
Ablam hele Ceylin var ya, o kadar arkadaş yarışmanın.
Oğlum. Ağzına sıçtım beni.
Ya son kalmıştı ya.
O bütün düğmeleri bastım ki ben bütün camları yok ettim.
Keşke ben kenarda olsam senin ağzına sıçardım.
Burada bir tane cam kapattım. Cam açtım, cam kapattım.
Ben farklı yaptım.
16 saniyede oraya geçeyim. Abla buraya hiç tek attın mı lan?
Attım tabii kaç kere. Şu anda bile tek atacaktım ama atamadım.
Ben bir kere tek attım.
Ananı ananı.
Sen aç.
Kenarda Ceylin kenarda geldi. Yok açalım.
Gökler kutusunu hadi. Çabuk geç. Aşırı. <laughs> Loli loli boku.
Yemezler.
Loli loli boku.
Oh my god, oh my god, tek attım.
Öldü.
Oh my god. I love you so, so
I love you.
Ben de önden olan çok Lan oğlum biz gittiğimiz yere niye geliyorsunuz ya? Minecraft oynuyoruz.
Makro.
Hem de gerçek. Ama biz para vermeden indiriyoruz. Yani beyin çalıştırıyoruz.
Senin beynin yok.
Ya ağzına edeyim tamam mı?
5 kere 5.
5 kere 5.
25.
Bok yere bak. Bok yere bak. Bok yere bak. Bok yere bak. Yanlış. 6. Hayır. 8. oldum.
Yes, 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 yes.
Telefonum kapandı.
Ne oluyor lan?
Benim de sonum.
Ha, o zaman bu değil.